Herkes şu anda içerisinde bulunmuş olduğu, sarılı bulunduğu kefeninin temizliğinde, beyazlığında bembeyaz sayfalarla Rabbine gitmek ister. Bunu hep böyle söyleriz. Hastanede. Ben bir sefer bu Hulusi ağabeyle bir vesileyle iki üç saat kadar bir sohbet, muhabbet meclisimiz oldu. Kişi kendini gösterir zaten. Allah-u Teala gani gani rahmet eylesin. İnanıyorum ki o içerisinde sarılı olduğu bembeyaz kefeni gibi sayfaları bembeyaz olmuştur. Zira biliyoruz ki zaten belli bir süreç yaşamış, bir hayat yaşamış. O hayatta sadece sözüyle değil, hayır yapalım, güzel işler yapalım sözüyle değil, hakikaten güzel işler yapan bir bünye, bir karaktere sahip. Eğer varsa kırıntı sayılacak namazında niyaz olduğunu, niyazında olduğunu biliyoruz. Bütün minareler belki bugün salasını okurken kendisinin takipçisi olduğu çok nadir şahsiyetlerden birine sala okudu. Abartmıyorum. Ben tanıdığım, bildiğim kadarıyla söylüyorum. Eğer varsa yanlışım ki Hulusi abimiz yanlış yapmayacak bir insan değil. Sonuçta kul, Allah'ın kulu. Peygamber Efendimiz öyle buyurur. Bütün Adem oğulları hata eder. Hata edenlerin de en hayırlısı tevbe edenlerdir. İnanıyoruz ki hastalık sürecinde de tevbe etme imkanı defaatle bulmuştur. Ve son haliyle de o iki aylık süreçte Cenab-ı Hak ne kadar kırıntısı, döküntüsü varsa onları da tertemiz yapmıştır. Ve tertemiz bir haliyle aynı o kefeniyle beraber gidiyordur yani. Hali hayatındayken, o sıhhati bedenindeyken çok beklediği dünyanın icabında paralarını döktüğümüz sıhhatimizi yakalayabilmek için o sıhhat bedendeyken nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Peki mümin, muvahhid olduğuna şahitlik yapar mısınız?
Ederiz.
Şahitlik yapar mısınız?
Ederiz.
Şahitlik yapar mısınız? Varsa dünya ahirete müteallik hak ve hukukunuz helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Allah-u Teala bu şehadetlerinizi kabul eylesin. Cenab-ı Hak yakınlarına, kardeşlerine, arkadaşlarına, eşine, dostuna, komşusuna, akraba taallukatına sabr-ı cemil, ecru cezil ihsan eylesin.
Allah razı olsun, buraya bir yolculuk, bir yolcuyu artık son defa göndermek üzere toplandık, geldik. Buralara kadar zahmet ettiniz. Allah hepinizden razı olsun. Kıymetli hocama da ben huzurunuzda mikrofonu
Buradan Gazi Süleyman Paşa Camii'ne, Gazi Süleyman Paşa Camii'nden sonra Pazarköy Mezarlığı'na defnolacaktır. İlk akşam okumasını Kubbeli Yeni Camii'nde akşam namazına mütakip bu akşam yaptık. Bu akşam ikincisini yapacağız. Yarın akşam üçüncü akşam olacak. Rabbim yolculuğunu hayırlı mübarek eylesin.
İşlerimize Cenab-ı Hak rahmetiyle, affıyla, merhametiyle muamele eylesin. Merhumun varacağı kabrini cennet bahçelerine bir bahçe eylesin. Çekmiş olduğu hastalıklarını, sıkıntılarını, günahlarına kefaret eylesin. İmanını ve salih amellerini kabrinde kendisine yoldaş, arkadaş, ışık ve nur eylesin. Geride bıraktığı kederli ailesine, yakınlarına sabrı cemil, ecru ceziler ihsan eylesin. Bizlere de bu ölümlerden ibret almayı, eninde sonunda bu veya buna benzer camilerin musallalarında bizim de yerimizi alacağımızı unutmadan oraya gerekli hazırlıkları yapabilmeyi Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. Kendisinden razı mısınız? Cenab-ı Hak bu helalliğinizi makbul eylesin. Hem ona hem bütün geçmişlerimize rahmet eylesin. Bizlere de bu ölümlerden gerekli şekilde ibret almayı nasip eylesin. Değerli müminler, cenaze Pazarköy Mahallesi mezarlığına defnedilecek. Akşam okumaları da dün akşam başladı. Bu akşam ikinci akşam okuması yapılmak üzere. Kubbeli Yeni Camii, Cevat Ayhan Camii yani. Orada ikinci akşam okuması inşallah akşam namazından sonra yapılacaktır. Malumunuz olsun. Her kişi niyetine.
Açalım. Açalım dayı.
Dikkat edin.